Pazar fiyatlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünemiyorum. Üç tane meyve aldım. Toplam elli lira para ödedim. Yani portakal, mandalina, elma. Ve e, çok aman aman da almadım. Toplam yarım kilo, bir kilo falan. Ve şimdi ne alacağıma bakıyorum. Maalesef e, fiyatlar çok uçuk. Ve insanlar bu şekilde nasıl geçim sağlayacaklar her gün onu düşünüyoruz.
Bütün ihtiyaçlarınızı alabildiniz mi bugün?
Mümkün mü? Değil tabii ki. Yani birini alıyorsan diğerini alamıyorsun, bakıp geçiyorsun, üzülüyorsun. Esnafa da üzülüyorsun, onlara da yazık. Yani ekonominin bu duruma gitmesine inan ki çok üzülüyoruz. İnsanlar zor durumdalar, çok zor durumdalar ve bu hiçbir zaman da abartı değil. Gerçek olan bu. Abartı değil yani. İnsanlar geçinemiyorlar. Elimizdeki üç kuruşun ne şekilde e, yani karın doyurmayı bırakın da hani bizler bir şekilde idare ediyoruz belki ama önümüzdeki geleceğin Türkiye için çok üzülüyorum. Çocuklar için üzülüyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Pazar fiyatları nasıl sizce?
Çok güzel, harika. Bedava, her şey bedava. Bir brokoli otuz lira olur mu?
Aa,
Evet, otuz lira. Millet ne yapacak?
Karnabahar yirmi lira.
Çok.
ihtiyaçlarınızı alabildiniz mi bugün peki?
Gram gram, azar azar. Mecburen.
Ne olacak peki böyle?
Öleceğiz açlıkta. Başımızdakiler düşünsün.
E, fiyatlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hadi hayırlı.
Sizce uygun mu fiyatlar?
Hiç uygun değil. Hele biz emekliler e, bayağı zorluk çekiyoruz. Zaten marketten farkı yok. Ben sadece tazedir diye geliyorum. Taze olabilir diye geliyorum.
Peki bütün ihtiyaçlarınızı alabiliyor musunuz geldiğiniz zaman?
Yani biz iki kişiyiz. E, bütçemizin yettiği kadar alabiliyoruz. Alıyoruz şükür. Ama zor tabii. Çoluğu çocuğu olanlar için çok zor. Çok zor. Çok zor. Allah yardımcıları olsun hepsinin. Bizlerin de onların da.
Teşekkür fiyatlarıyla ilgili.
Hiç sormayın onu. O kadar berbat. Gazeteyi okudukça çıldıracak gibi oluyorum. Yani bu fiyatlar şeyler, bir de kimse suçlanmıyor. Herkes birbirini suçluyor. Aman efendim, onların kabahati, bizim kabahatimiz değil. Halk Partisi yapıyor, Adalet Partisi yapıyor. Böyle böyle. Ama kimse kimsenin derdini bilmiyor yavrum. Bilmiyorlar. Millet aç. Bakma sen, ben tek başımayım, alıyorum Allah'a binlerce şükür. Ama alamayanlara ben çok üzülüyorum. Tamam mı anne?
Fiyatlar yüksek değil mi bayağı?
Çok yüksek.
Çok yüksek. Ben dört kilo patatese beş lira ve şey on lira verirdim geçen sene. Bu sene dört kilo ufak patatese yirmi lira verdim. Tamam mı? İşte bu kadar.
Teşekkür ederim.
Bir pa- bir tek maydanoz beş lira, bir tek dereotu beş lira olursa gerisi nerede kalacak onu sorun bir tane. beş lira maydanozun tanesi.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Çok pahalı, çok. Ben emekli oldum olmama rağmen alırken, eee, fakirleri düşünerek alıyorum. İnanın çok pahalı. Yani yirmi liradan aşağı meyve sebze yok. Çok korkunç.
Bütün ihtiyaçlarınızı alabiliyor musunuz peki pazardan?
İşte bu kadar alıyorum. O da en ucuzlarını, turptu falan filan yani. Eee, işte ha- hasta olmamak, sağlıklı kalabilmek adına sebze olsun diye hangisi ucuzsa onu alıyorum. Eee, ülkem adına çok üzülüyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Teşekkür ederiz. Ne düşünüyorsunuz pazar fiyatları?
Pahalı olduğunu düşünüyorum. Yani görüyorsunuz sizler de zaten. Yani.
Peki bütün ihtiyaçlarınızı alabiliyor musunuz geldiğiniz zaman?
Yok, sadece yeşillik aldım mesela, şimdi bunları alıyorum. İşte önümüzdeki haftaya sadece işte sebze alıyorum falan, hep o şekilde. Başka türlü bir şey alamıyorsun zaten. Öyle. Onun dışında başka var mı sorunuz? Pahalı.
Pahalı. <laughs> Teşekkür ederim. Pazar fiyatları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Daha şimdi pazara girdim ama yumurtadan başladım, çok yüksek fiyatlar. Çok yüksek. Hemen şimdi daha yeni girdim. Bir koli yumurta kırk beş elli lira. otuz tanesi.
Peki genel olarak nasıl, her istediğinizi alabiliyor musunuz pazardan?
Hayır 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 hayır. Daha şimdi girdim ama hayır. Şimdi televizyonu seyrettim geldim, İstanbul daha pahalı.
Fiyatları nasıl sizce?
Çok pahalı, çok. El yakıyor. Pahalı.
İstediğiniz her şeyi alabiliyor musunuz?
Yok canım, nerede alalım? Alamadık. May kıvırcık yedi lira dedi, almadık.
Almadım.
Maydanoz üç lira. Çok pahalı yani kısacası. Allah yardım etsin.
Çok farklı mı peki fiyatlar mesela birkaç ay öncesine göre?
Olacak. Farklı tabii yani. Çıktı fiyatlar.